O deprem bir kere kapımızı çalacak. Umarım iyi karşılarız.
Edirne'nin Keşan ilçesinde Kaymakamlık, Trakya Üniversitesi, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ve sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla Keşan birinci Deprem Çalıştayı düzenlendi. Protokol üyelerinin yanı sıra vatandaşların da katıldığı çalıştayda Keşan ve Saros bölgesinin depremselliği, sağlık ve yönetim boyutuyla afet, doğal afetler sürecinde iletişim ve halkla ilişkiler, afetlerde hazırlık ve koordinasyon, afet sonrasında arama kurtarma ve gönüllülüğün önemi, Keşan'da yapılaşmanın geçmişi ve geleceği konuları ele alındı. Çalıştayda sunum yapan Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Tolga Bekler, beklenen Marmara depremi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bekler, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından çevre faylarında etkisi altına giren bölgelerde depremle ilgili çalışma programlarının hız kazandığını belirtti.
Benzeri depremleri önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Yer içerisinin çalıştığını gösteriyor. Yani bu bir insanın kalbinin atmasına benziyor. Ona atma diyemiyorsunuz. Faya da çalışma diyemiyorsunuz. Çünkü her sistem e, kendi yakın çevresindeki sistemin üzerine bir gerilme oluşturur. altı Şubat depremlerinde bunu gördük.
Profesör Doktor Tolga Bekler, deprem kapımızı bir kere çalacak, umarım iyi karşılarız ifadelerini kullandı.
İster istemez de bölgedeki farklı fayların da statik dengesini bozmuş durumda. Yani esasında genel itibariyle Anadolu'nun genel bir tektonizmasının, o durağan tektonizmasını ya da standart çalışan bir tektonizmayı biraz bozdu. Zaman açısından bir şey söylememiz mümkün değil ama bu fayların ne kadar hızlı, ne kadar aktif, ne kadar düzensiz çalıştığını da göstergesi bu. Keşan başta olmak üzere Tekirdağ olsun, Marmara kıyıları olsun, Kuzey Anadolu fayının farklı boydaki, geometrideki segmentlerinin oldukça yakın. Belirli bir gerilmeler var. O gerilmelerin tabii zamanını bilemiyoruz ama şimdiye dek bizim bütün bu hazırlıkları bitirmiş olmamız gerekiyordu. Yani pek bunu söylemek doğru değil ama artık depremimizi bekliyoruz biz. Misafir gözüyle değil ama o deprem bir kere kapımızı çalacak. Umarım iyi karşılarız.
Yasak sanmamalıyız.